Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim çok tatlı yardımcım var. Delfinar'la birlikte biz bugün
Napolyon pastası yapacağız.
o zaman
Başlayalım.
malzemelerimiz un, yumurta, tuz, limon suyu, soğuk su, tereyağı, vanilya. Öncelikle beş yüz gram unun içerisine bir paket vanilya ve bir tutam tuzu ilave ederek karıştıralım. Unumuzu derin bir kaseye alalım. Buzdolabından çıkarttığınız tereyağı arada una bulayarak rendeleyin. Kullanacağınız yağ biraz sert olmalı. Bu nedenle dolaptan rendeleyeceğiniz zaman çıkarın. Yağ ve un karışımını geniş tahtanın üzerine alın. Bıçak yardımıyla kum haline gelinceye kadar sürekli kesin. Kum haline gelince yanlardan toplayın ve ortadan çukur açın. yüz elli gram soğuk suyun içine bir tatlı kaşığı limon suyu ve bir yumurtayı ekleyerek karıştırın. Yaptığınız yumurtalı karışımı açtığınız çukura dökün ve bıçakla iç kısmından başlayarak toparlayın. Hamuru el değmeden bıçakla yoğurun. Hamur kıvamına gelince masayı biraz unlayın, hamuru toparlayın ve beş eşit parçaya bölün. Hazırladığınız bezeleri tahtanın üzerine dizin ve on beş dakika buzdolabında bekletin. Hamurları on beş dakika sonra dolaptan çıkarın ve bezeleri yenileyin. Daha sonra tekrar on beş ile otuz dakika arasında dolapta bekletin. Hamurları buzdolabında bekletin ve hamuru açmadan önce tek tek dolaptan çıkarın. Hamuru yaklaşık bir buçuk milimetre kalınlığında açın. Orantısız kabarmaması için tepsiye yerleştirdikten sonra birkaç farklı yerden çatal batırın. Pişirirken fırını kontrol edin. Aşırı kabarmalar olursa çatal batırarak inmesini sağlayın. Pişirdiğiniz hamurları sıcakken tek ebatta olacak şekilde kenarlarını kesin. Kestiğiniz fazla parçaları bir kasede biriktirin. bir litre sütü ocakta kaynatın. iki yumurta ile üç yüz gram şekeri karıştırın. İçine bir kepçe sıcak sütü yavaşça ilave ederek çırpın. Ardından beş yemek kaşığı un ilave edin.
Yaptığınız karışımı ocakta kaynayan sütün içine sürekli karıştırarak dökün. Kaynamaya başlayınca yoğun kıvama dönüşecek. Kapatmadan önce yüz gram tereyağı ekleyin ve karıştırın. Yaptığınız kremayı üstünü streçleyerek soğumaya bırakın. Krema soğuyunca vanilya ekleyin ve karıştırın. Pastanın kaymaması için sabitleyin. Bunun için tepsinin ortasına çok az krema sürün. Pişirdiğiniz hamurların her katına eşit miktarda krema sürerek üst üste dizin. Kremayı hazırlarken tadına bakın. Daha tatlı seviyorsanız şeker miktarını arttırın. Kremayı pastanın kenarlarına da sürün. Bir kasede biriktirdiğiniz fazla hamurları elinizle iyice ezerek ufaltın. Dilerseniz biraz ceviz içi ekleyebilirsiniz. Ufalttığınız hamurla pastayı süsleyin. Hazırladığınız pastayı yaklaşık üç saat dışarıda ve daha sonra en az on iki saat dolapta bekletin. Bir videonun sonuna daha geldik. Napolyon pastamız hazır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun.